Şu sözümü asla unutmayın. Mitigation ve breaker işlemlerinize girerken kesinlikle kullanmanız gereken bir yapı. Bu yapıları kullanmıyorsanız işinizi tamamen şansa bırakıyorsunuz demektir. En çok sorulan soru bu. Bakıyorsunuz adamın grafiğine, pijama gibi bin tane çizgi var, bin tane kutu var. Hangi birinden işleme gireceksin? İşte mitigation bu problemi çözüyor arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün sizlere mitigation konusunu anlatacağım. Ama ondan önce buradaki herkese teşekkür etmek istiyorum. Ben bu kanalı yaklaşık bir yıl önce kurdum ve bugün itibariyle dört bin aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Bu kanalı takip etmeye değer gören herkese sonsuz teşekkür ederim. Neredeyse her gün birçok farklı kişiden olumlu geri dönüş alıyorum. Buradaki insanların gelişebildiğini görmek, buradaki insanların para kazanabildiğini görmek gerçekten benim video çekme motivasyonumu büyük bir şekilde arttırıyor. Elimden geldiğince sizlere çok daha fazla katkı sağlayabilecek içerikler oluşturmaya devam edeceğim. Aynı zamanda Udemy üzerinde Price Action konseptlerini sıfırdan en ileri düzeye kadar anlattığım bir eğitim yayınladım. Buradaki eğitimi geçtiğimiz günlerde Discord sunucumuzda öğrencilerimiz ile paylaşmıştık. Şimdi de sizlerle paylaşıyorum. Eğitimimi yeni yayınlamama rağmen çok güzel geri dönüşler aldım. Burada siz de eğitimi indirimli bir şekilde satın almak istiyorsanız YouTube videolarımın açıklama kısmında bulunan indirim linkinden satın alabilirsiniz. Linke tıkladığınızda otomatik olarak indirim uygular. Evet, derse başlayalım. Mitigation ilk olarak işleme giriş için bir onay yapısıdır. Fiyatın bir bölgeden dönüş yapmasını onaylamak için kullanılır. Burada ekranımda iki görsel var. Bakın kırmızı kutunun içerisinde short işlemi arayacağımız mitigation yapısı bu şekilde oluşuyor. Long yönündeki işlemler için ise yeşil kutuda gösterdiğim gibi bir yapı oluşması lazım. Bu yapıları görsel olarak ne kadar fazla görürseniz o kadar hızlı öğrenirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak breaker ve mitigation birbirlerine çok benzerler. Bu kanalda size önceki videolarda breaker'ı anlatmıştım. Burada sol kısımda mitigation yapısına baktığımız zaman ikinci tepenin birinci tepenin daha da aşağısında olduğunu görüyoruz. Burada breaker'da ise ikinci tepenin birinci tepeden daha yüksekte olduğunu görüyoruz. Aradaki tek fark bu. Elbette bu short yönlü işlemler için, long yönlü işlemler için ise tam tersini düşüneceksiniz. Şu sözümü asla unutmayın. Mitigation ve breaker işlemlerinize girerken kesinlikle kullanmanız gereken bir yapı. Bu yapıları kullanmıyorsanız işinizi tamamen şansa bırakıyorsunuz demektir. Üçüncü maddede bununla ilgili bu onay yapıları kesinlikle ve kesinlikle grafiğin önemli bir bölgesinde oluşmak zorunda. Bunlar likidite, fair value gap, order block gibi yapılar olabilir. Bunların hepsini size anlattık. Buradaki bölgelere fiyat ulaştığı zaman siz burada kesinlikle ve kesinlikle breaker ya da mitigation yapılarını gözlemlemek zorundasınız. Yoksa iş tamamen kumara döner. Çünkü grafikte bir sürü likidite bölgesi var. Bir sürü fair value gap, order block, işte supply demand ne kullanıyorsanız artık. Bunlardan birçok tane var ve hangisinden siz işleme gireceksiniz? Aslında buradaki temel kural sizin bu bölgelere fiyat ulaştığı zaman mitigation ya da breaker gözlemlemeniz olacaktır.
Rastgele bir yerde oluşan mitigation ya da breaker yapıları işleme giriş için uygun değildir. Yani diyelim bir likidite bölgesi belirledim ve fiyat bu likidite bölgesine daha gelmeden bir mitigation oluşturuyorsa benim için hiçbir anlamı yoktur. Aslında basit mantık bu. Bir örnek göstermek gerekirse buradaki yapıyı inceleyebiliriz. Böyle bir grafikte mavi çizgiyle belirttiğim yer önemli bir yere denk geliyor olsun. İşte mesela dört saatlik fair value gap. Fiyat buraya gelmeden, bu mavi çizgiye daha dokunmadan kırmızıyla gösterdiğim gibi bir mitigation yapısı oluşturuyorsa bu işleme giriş için uygun değildir. Lakin fiyat burada fair value gap'e dokunursa ve yeşille gösterdiğim gibi bir mitigation ya da breaker yapısı oluşturursa bu işleme girmek için uygundur. Dördüncü olarak tıpkı breaker'da olduğu gibi mitigation yapısının da mum kapanışı şarttır. Mum kapanış olmazsa işleme girilmez. Bakın burada çizimim var. Buradaki mitigation yapısında fiyat belli bir bölgeye ulaştı diyelim. Bu bölgeye ulaştıktan sonra belli bir geri çekilme yaparsa ve burada bir swing bölge oluşturursa swing bölgenin altında, yani mavi çizgiyle gösterdiğim yerin altında mum kapatması gerekiyor. Sen bu mitigation'ı beş dakikalık grafikte arıyorsan beş dakikalık mum kapanışı görmek zorundasın. Sen bu mitigation yapısını dört saatlik grafikte görmek istiyorsan, dört saatlik mumlardan oluşan bir kocaman mitigation görmek istiyorsan burada dört saatlik mum kapanışı gözlemlemek zorundasın. Short yönlü işlemler için bu geçerli. Long yönlü işlemler için ise bunun tam tersi, buradaki swing bölgenin üstünde mum kapanışı görmek istiyoruz. Burada iğne olması önemli değil. Sadece o mumun body'sini görmeniz lazım. Beşinci olarak beş, on beş, otuz, bir saat, dört saat ve bir günlük mitigation yapıları ile işleme giriş yapılabilir. Bu kısımda zaman büyüklüğü arttıkça risk ödül oranı düşecektir ama işlemin başarılı sonuçlanma oranı daha da artacaktır. Basit bir mantık kurmak istersek beş dakikalık mitigation yapısı gözlemledik diyelim. Bu işleme yüz dolar riske ettiğimizde bu işlemin bize getirisi üç yüz dolar, dört yüz dolar, beş yüz dolar olabilir. Biz bunu bir saatlikte baksaydık aynı işlem bize belki iki yüz dolar, üç yüz dolar kar getirecekti. Yani bu kar getirme oranı azalacaktı. Ama beş dakikalık yapının sizi stop etme ihtimali yüksekken bir saatliğin çok daha düşüktür. Biraz örnekler üzerinden gidersek konuyu çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ekranımda üstte siyah bir çizgi görüyorsunuz. Bu günlükte belirlediğim bir likidite bölgesi ve saatlik grafikteyim. Saatlik grafik üzerinde burada fiyatın yavaşça bu likidite bölgesini almasını izleyeceğiz. Bakın ekranımın sağ tarafına odaklanın. Yavaşça kaydırıyorum. Burada likidite bölgesini aldığını görüyoruz. Şimdi burada likiditeyi aldıktan sonra bir swing bölge, swing low oluşturmasını bekliyoruz. Fiyatı izliyorum. Ve burada bir swing low oluşturduğunu görüyorum. Burada fiyat daha da üste giderse, ilk oluşturduğu tepenin üstüne çıkarsa burada breaker olacak. Çıkamazsa mitigation yapısı olacak. Çok bir farkı yok. Bakın izliyoruz fiyatı. Burada swing low oluşturduktan sonra mavi çizgiyle çiziyorum sağ tarafa doğru. Burada mum kapanışı görmek zorundayım. Ben burada bir saatlik grafikte mitigation yapısı gözlemlediğim için bir saatlik mum kapanışı görmem şart.
Burada grafiği yavaşça sağa kaydırıyorum. Ve burada bakın mavi çizginin altında mum kapattığı gibi siz buradan bir short işlem alabilirsiniz. Bunun risk ödül oranının düşük olacağını düşünüyorsanız buradaki geri çekilme için fair value gap kısımlarına emir de atabilirsiniz. Elbette bunu yaparken fiyatın hedeflediğiniz yere gitmiş olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Örnek bir işlem girecek olsaydık mesela mum kapandığı gibi buradan direkt piyasa fiyatından bir short açtığınızda stopunuz buradaki mitigation en üst kısmı olmalıydı. Aşağıda ise likidite bölgelerini hedefleyebilirdiniz. Şimdi bu örneğe baktığımız zaman aşağıda siyah bir çizgi var. Bu da dört saatlik bir likidite. Şu an on beş dakikalık grafikteyim. Öncelikle fiyat daha bu likiditeyi almadan buradan belli bir yükseliş yapıyor. Burada breaker ya da mitigation oluşturmamış ama diyelim ki oluştursaydı buradan işleme girmeyecektik. Fiyatı biraz izlediğimiz zaman buradaki likidite bölgesini aldığını görüyoruz. Buradan itibaren bir yükseliş yapıyor ve swing bir bölge oluşturmasını bekliyorum. Ve burada bir swing bölge oluşturuyor. Buradan itibaren en üst kısmından mavi bir çizgi çekebilirsiniz. Ve buranın üstünde mum kapatmasını bekleyeceğiz. Burada yavaşça kaydırıyorum. Bakın sadece iğne atıyor. Burada iğne atması yeterli değil. Sadece ve sadece mum kapanışı görmek istiyoruz. İlerleyen süreçte burada mum kapattığı gibi siz bir işlem düşünebilirsiniz. İster geri çekilmelere emir atabilirsiniz. Order block olur, fair value gap olur. Bu tarz yerleri geri çekilmelere emir atabilirsiniz. Ya da mum kapandığı gibi işlemi girebilirsiniz. Burası size kalmış bir şey. Mesela bu örneğe baktığımız zaman yine bir dört saatlik fair value gap bölgesi. Fiyat burayı aldıktan sonra belli bir geri çekilme yapıyor. Burada mavi çizgiyle gösterdiğim gibi bir swing bölge oluşturuyor. Tekrardan yukarı çıkıyor ve tekrardan burada mavi çizginin altında mum kapatmasını bekliyorum. Şu ekranın sağını kapatırsam en sağdaki mum da burada kapanışını gerçekleştiriyor. Buradan bir short işlemi düşünülebilir. Temel mantığımız yine aynı. Mitigation'ın ya da breaker yapısının en üstüne stop'u koyacaksınız. Böyle bir short işleminde geri çekilmeleri emir atabilirsiniz. Ama örneklerde de gördüğünüz üzere bazen fiyat hiçbir şekilde geri çekilme vermeyebiliyor. Siz burada çok yüksek kazanç elde edeceğim diye sürekli geri çekilmelere emir koyarsanız bazı işlemleri sadece seyretmek zorunda kalabilirsiniz. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Şimdi demiştik ki grafikte birçok bölge var. Birçok fair value gap, birçok likidite bölgesi vesaire, artık ne kullanıyorsunuz bundan yüzlerce var. Şimdi biz hangilerinden işleme gireceğiz? Burada cevap basit. Siz bu bölgelerde en azından şöyle beş dakikalık ve üstü grafiklerde breaker ya da mitigation gözlemliyorsanız buralardan işlemlere girebilirsiniz. Bu yapıyı ne kadar üst zaman diliminde gözlemlerseniz o yapının çalışma oranı artacaktır. bir dakikalığa bakarsanız o yapı çoğunlukla oluşur ama her zaman çalışmayacaktır arkadaşlar. Bu da sizin stop olmanızı sağlayacaktır. Ekranımda iki siyah çizgi var. İkisi de dört saatlik grafikte fair value gap. Şu an on beş dakikalık grafiğim açık. Bakın ilk buradaki fair value gap'e geldiğinde ben burada mitigation ya da breaker yapısı görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Burada da kırmızı çizgiyle mitigation yapısı çizdim ve böyle bir yapı burada yok. Bu yapı burada oluşmuyorsa sen burada işleme girmeyeceksin. Her bölgeden işleme girilmez. Sen burada mitigation'ın onay yapısını ararsan, bunu gözlemlersen grafikte evet sen burada oluşursa işleme girersin. Oluşmazsa işleme girmezsin. Dolayısıyla bu çok önemli bir yapı arkadaşlar.
Buradaki fair value gap bölgesinde ise bakın bir mitigation yapısı oluştuğunu görebiliyoruz. İşte aradaki en temel fark bu. Sen bu yapı oluşursa işleme girersin. Bu yapı oluşmazsa işleme girmezsin. Girmediğin için ise burada stop olmaktan kurtulursun. Para kaybetmezsin. Önce senin para kaybetmemeyi öğrenmen gerekiyor. Para kazanmayı halledersin ama para kaybetmek en önemli kısım. Mesela altının grafiğine baktığım zaman burada bariz bir likidite bölgesi var ve burada ben mitigation yapısı gözlemliyorum. Mitigation yapısı burada çalışmamış. Elbette çalışmayan örnekler de olacak ama burada çalışmamasının bariz bir sebebi var. Burada siz trendi önemsemek zorundasınız. Böyle bir yükselen trendde siz gidip de buralardan short işlem açmaya kalkışırsanız mitigation oluşsa da oluşmasa da burada stop olma ihtimaliniz çok yüksektir. Dolayısıyla trend yönünde işlem açmanız oldukça önemli. Breaker mitigation yapılarını biz trend yönünde gözlemlemek istiyoruz. Trend yönündeki likiditelerden, fair value gap'lerden, işte artık ne kullanıyorsanız bunlardan işleme girmek istiyoruz dostlar. Şimdi aynı görüntüde size farklı bir yeri göstereceğim. Bakın dört saatlik bir fair value gap. Önceki grafikle ne farkı var? Az önce belirlediğimiz likidite short yönlü işlemler için, buradaki belirlediğimiz fair value gap ise long yönlü işlemler için. Siz şimdi bu kadar bullish bir paritede siz gidip de short işlem ararsanız sizin başarı oranınız düşer. Dolayısıyla sizin long aramanız gerekiyor. on beş dakikalık grafikte açıyorum. Bu dört saatlik fair value gap'e geldiği zaman bir yapı gözlemlemek istiyorum. Burada kırmızı çizgiyle gösterdiğim gibi bir mitigation yapısı oluşuyor. Bakın şuradaki swing bölgenin üzerinde mum kapanışı da gerçekleşiyor. Siz bunu gördüğünüz zaman bir işlem deneyebilirsiniz. Dolayısıyla siz bu yapıları gözlemlerken trende de çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun da videosunu sizlere çektik. En çok sorulan soru bu. Bakıyorsunuz adamın grafiğine, pijama gibi bin tane çizgi var, bin tane kutu var. Hangi birinden işleme gireceksin? İşte mitigation bu problemi çözüyor arkadaşlar. Mitigation ve breaker bence bir trader'ın vazgeçilmez iki yapısı. Bu iki temel yapı işleme giriş için çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Elbette bu ekrandaki grafik de bana ait bir grafik değil. Örnek olsun diye. Bazı arkadaşların, e, fenomenlerin paylaştığı grafikler tıpkı buna benziyor. Çok karmaşık, çok fazla şey var. Hani nereden long, nereden short gireceğim şaşırıyor insan. Bu kısımda hangi yapının çalışmayacağını ya da çalışacağını anlamanın önemli bir ayrıntısı mitigation ya da breaker'ı orada gözlemlemek. Sen bunu gözlemlemiyorsan muhtemelen o yapı zaten çalışmayacaktır. Seni stop edecektir. Sen breaker mitigation gözlemlersen o yapının evet seni stop etme ihtimali yine var ama öncekine göre çok çok daha az arkadaşlar. Dolayısıyla siz bu yapıları gözlemlemek zorundasınız. Bu yapılar oluşmadan burada bir likidite bölgesi var, burada bilmem ne kutusu var. Sen buradan direkt long short emri dizersen bunlar kötü sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla bunlara bakmakta fayda olacaktır. Umarım bu video size faydalı olmuştur dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.